Merhaba arkadaşlar, ACiL Yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası Veri Grafik Test üç sayfa üç yüz on üç ve üç yüz on dört ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Bir okulun A ve B sınıflarında bulunan gözlüklü ve gözlüksüz öğrenci sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Gösterilsin. Buna göre B sınıfındaki gözlüklü öğrenci sayısı A ve B sınıfında bulunan toplam öğrenci sayısının yüzde kaçıdır diye sorulmuş. Şimdi B sınıfına geldim. Gözlüklüler sarıyla nitelenmiş. Şuradan baktım on beş kişi. B'nin gözlüklüsü on beş kişi. Tüm sınıflara bakıyorum. sekiz burada var. yirmi burada var. Şurada yirmi sekiz. on beş burada var. on yedi burada var. otuz iki. Topladım altmış kişi var. O zaman hemen kıyaslamamı yapabilirim artık. altmış kişi de on beş kişi ise yüzde kaçtır diyorum. Bakıyorum. dörtte biri. Bu da bunun ne olacak? dörtte bir olacak. X direkt yirmi beş olduğunda yüzde yirmi beş olarak cevabımız nerededir? D şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Aşağıda sütun grafiğinde bu ne ya? Aşağıda sütun grafiğinde Turan'ın arkadaşlarına aldığı hediye çeşitleri ve sayılarının dağılımı gösterilmiştir. Gösterilsin. Turan'ın arkadaşlarına hediye ettiği kitap sayısı tüm hediyelerin bir bölü altısı olduğuna göre x kaçtır? Şimdi kitap sayısına hemen bir bakalım. Kitap sayısı zaten x ile nitelenmiş. Yani direkt tüm hediyeleri bir toparlayalım. X artı üç artı on üç artı dört artı on bölü ifade olarak baktığımızda artı tabii neyimiz var? X'imiz var. Şunları bir toparlayalım. Şuradan on kişi tamam yazdık. Şuradan dört kişi. Şuradan on üç kişi. Şuradan bir üç var. Bir de x var. Ha, üç eklememişiz. üç ve x'i eklediğimizde bölü altı diyorum. Toplam kitap sayısına yani x eşittir dedim. on üç, on altı, yirmi. Direkt ne geldi? otuz mu geldi? on, on dört, on yedi, otuz artı x bölü bir bölü altı dediğimiz için şurada üçü bir tane fazladan yazdık. Çünkü beş tane değerimiz var. Hemen düzeltiyorum. Şurası bir bölü altısı değer olarak x eşitmiş. on üç, on yedi, yirmi, otuz artı x bölü altı kime eşit? X'e. Buradan altı x eşittir x artı otuz ise beş x eşittir otuz ise x'i ne bulduk? altı olarak bulduk. Zaten x kaçtır diyor. Değerimiz nedir? altıdır. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz. İkinci sorumuzda. Ufak bir işlem hatası yaptık, düzelttik.
Bir bitkinin boyunun yıllara göre değişimi aşağıdaki doğrusal grafik ile gösterilmiştir. Gösterilsin. Buna göre bitkinin boyu kaçıncı ayda bir metre olur diye sormuş. Şimdi bak. Boy olarak altı santimmiş başlangıç, sekiz santime çıkmış. Yani iki santimlik boyu ne kadar zamanda almış? dört ayda almış. O zaman direkt bir ayda iki bölü dört kadar, yani direkt sıfır virgül beşlik bir ne yapar? Uzama yapar. Şimdi bir metre olması isteniyor. Zaten bir metrenin değer olarak santimetre cinsinden değeri nedir? yüz santimdir. Oysa benim başlangıçta bitkim zaten altı santim. yüzden neyi çıkarttım? altıyı çıkarttım. Ne geldi? doksan dört santimlik bir uzama isteniyor. O zaman doksan dört santimetre x ay uzasın ve sıfır virgül beş santim veya bir bölü iki e, direkt ifade olarak da ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Ne yapıyorum? İçler dışlar yapıyorum. X değer olarak e, doksan dört ile ikiyi çarptım. yüz seksen sekizinci ayda ne yapar? bir metre olarak karşımıza çıkar. Cevabımız nerededir? Direkt C şıkkındadır diyebiliriz üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Aşağıdaki çizgi grafiğinde bir aracın altı saat boyunca harcadığı benzinin miktarı verilmiştir. Tamam. Buna göre aracın aşağıdaki saat aralıklarından hangisinde birim zamanda harcadığı benzin miktarı en fazladır? Şimdi sıfır ile iki arasına bakıyorum. Bakın ne yapmış? sıfırdan otuza kadar çıkmış. Şurası otuz. Yani otuzu ikiye böldüğünüzde birim zamanda on beşlik ne yapar? Bir benzin harcar. bir ile üçe bakalım. Hemen onu da farklı bir kalemle. Bakın birden nereye kadar? üçe kadar iki saatte şuradan nereye gelmiş? Şuraya. on ile direkt, e, kırk arasında otuzluk bir benzin harcamış. Yine iki saatte ikiye böldüm. on beş geldi. iki ile dört baremine bakıyorum. Hemen şunları silelim, karışmasın ortalık. iki ile dört baremine baktım. ikiden dörde kadar nereden? otuzdan kırka çıkmış. Yani iki saatte direkt otuzdan kırka onluk bir harcama yapmış. on ikiye böldüm. beşlik bir ne yapar? Harcama yapar. D'ye geldim. üç ile beş arasında üç ile beş arasına geldim. Yine iki saatte kırktan nereye çıkmış? yetmişe çıkmış. Direkt üç ile beş arasında kırktan yetmişe direkt otuzluk bir harcama var. iki saatte yine on beşlik ne yapar? Bir harcama yapar. dört ile altı arasına bakıyorum. Bakın yine silelim şurayı. dört ile altı arasına geldim. Şurada dört, şurada da altı. iki saatte bakın kırktan nereye gelmiş? seksene. Yani kırklık bir harcama var. iki saatte kırk ikiye böldüm. yirmilik bir harcama var. Benzin miktarının en fazla olduğu aralığı soruyor. dört altı aralığıdır. Cevabımız E şıkkındadır dördüncü sorumuzda.
Beşinci sorumuza geldim. Diyor ki bir ilin A, B, C, D ilçelerinde bulunan okul sayılarının dağılımı şekildeki daire grafiğinde gösterilmiştir. A ilçesinde bulunan okul sayısı D ilçesinde bulunan okul sayısından on fazla. A'daki D'den on fazlaymış. D'de o zaman x tane olsun. A'da da on fazla olduğu için x artı onluk bir fazlalık olsun. Şimdi o zaman biz e, ifade olarak değerimizi üç yüz altmış derece üzerinden nitelersek kırk dereceyi dokuzla çarparsam, yani şu x'i dokuzla çarptım, dokuz x'lik bir değer vardır. Diğer ifadeyi de doksan dereceyi de dört ile çarparsam, dört ile de x artı onu çarparsam değerlerim ne olur? Birbirine eşit olur. Yani ne yaptınız hocam? Dereceleri eşitledim. Buradan x'i bulmak için dokuz x, dört x artı kırk ise al sağ beş x kırk ise x'imiz ne geldi? sekiz olarak buldum. O zaman ben kırk derecelik ifadeye sekizlik bir ne yaparım? Değer bulurum. O zaman e, tamamını da ne yaparsınız? Direkt üç yüz altmışı kırka bölersiniz ve değer olarak e, dokuz ile çarptığınızda hemen şuradan ifadeyi niteleyebilirim. E, üç yüz altmış bölü kırktan e, direkt derece olarak sekiz tane ne yapıyormuş? Direkt ifade geliyormuş. Şimdi buna göre diyor, tamam on fazla olduğuna göre B ilçesinde bulunan okul sayısı, yani direkt değer olarak yüz derecelik içinde E ilçesinde bulunan okul sayısından E'de yetmiş derece. Direkt ifade olarak nedir? Kaç fazladır şeklinde bir ne yapılmış? Niteleme yapılmış. O zaman biz şöyle bir e, okuldaki tamamını bulalım. E, kaç derecelik olduğunu ne yapalım? Niteleyelim. Eğer kırk dereceye sekiz tane ne düşüyorsa, okul düşüyorsa üç yüz altmış dereceye kaç düşer diyelim? K düşer diyelim. Kaç katı? dokuz katı. Bunun da dokuz katından dokuz çarpı sekizden yetmiş iki tane neyimiz var? Okulumuz var. O zaman üç yüz altmışı direkt derece cinsinden yazdığımız için yetmiş iki okulu bölersem üç yüz altmış bölü yetmiş ikiden beş dereceye ne gelir? Bir okul gelir. Tamam, bunu da niteledim. Şimdi artık işlemi yapabilirim. Ne diyor? B ilçesinde bulunan okul, yani yüz derece eksi direkt E ilçesinde bulunan okuldan kaç fazladır? yetmiş dereceyi çıkarttım. Ne geldi? otuz derecelik bir barem geldi. E, her beş derecede bir okul vardı. otuzu direkt beşe bölerseniz beş derecelik direkt altı tane okul fazlalığı vardır dersiniz. Umarım karışmamıştır. Yani hepsine ayrı ayrı okulları bulup da da yazabilirdim. Ben derece üzerinden gittim. beş dereceye bir okul düştüğü için aralarındaki fark otuz derecedir. otuz bölü beşten de altı tane okul vardır dedim fazladan.
Altıncı sorumuza geldim. Hemen bakalım. Şekil birdeki grafikte bir manavın aldığı dört ürünün dağılımı, şekil ikideki ise bu dört ürünün çürük olan miktarlarının dağılımı verilmiştir. Bu dört ürünün toplam ağırlığı bin sekiz yüz kilogram. Hemen, e, bin sekiz yüzü üç yüz altmışa bölerseniz, direkt bin sekiz yüzü üç yüz altmışa bölerseniz şunlar gitti. yüz seksen bölü otuz altıdan direkt beş kilogram kaç dereceye? bir dereceye düşen meyve miktarı. Ve buna göre diyor çürük çıkan, e, meyvelerin, e, miktarı, e, yedi yüz yirmi kilogramdır. Buna göre sağlam elmaların ağırlığı ne kadardır demiş. İlk önce, e, ne yapalım? Bir elma miktarını bulalım. Şimdi yüz elli derecelik bir elma var. yüz elli ile beşi çarptım. Direkt yedi yüz elli kilogram. Neden beşi çarptım? Çünkü beş kilograma bir derece. yüz elli derece yedi yüz elli kilogramlık ne yaptı? Bir elma düştü. Şimdi bunun, e, ne kadarı direkt çürükmüş? yüz yirmi derecelik kısmı, e, çürükmüş. Yani tamamı yedi yüz yirmi kilogrammış çürüklerin. Bakın yedi yüz yirmiden de ne yapalım? Direkt üç yüz altmışa bölelim yine. O zaman iki kilogram düşüyor. Kime? bir dereceye. O zaman yüz yirmi derecelik bir çürüğümüz var. yüz yirmi ile ikiyi çarparsam iki yüz kırk kilogramı nedir? Şu elmaların tamamı. Bu da kim olan? Çürük olan. Şimdi bana sağlam elmaların ağırlığını soruyor. yedi yüz elliden iki yüz kırkı çıkarırsam beş yüz on kilogramı nedir? Sağlamdır. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır. Direkt altıncı sorumuzda. Yedinci sorumuza geldim. Beraber bakalım yine. Bir okuldaki öğrencilerin hazırladıkları proje sayılarının öğrenci sayısına göre dağılımı histogram şeklinde verilmiş. Bakın dörder dörder aralıkla artıyor. dörtten sekize, dokuzdan on üçe, on dörtten on sekize, on dokuzdan da nereye? yirmi üçe kadar giden bir proje. Buna göre histogram grafiğinde verilmiştir. Verilsin. Buna göre ha, zaten değerleri niteledik. Ee, direkt A artı B'nin en çok değerini soruyor. yirmi üç ile direkt dokuzu toplarsanız nedir? otuz ikidir. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır. Yani burada histogramın nitelenmesini sormuş. Bakın dörder dörder gittiği için aralıklarımızda dörder dörder yazıp ne yaptık? İfademizi niteledik. Geldim sekizinci sorumuza. Berkay sahip olduğu on altı tane kuşun ağırlıklarının gram cinsinden aşağıdaki gibi not etmiştir. Berkay kuşlarını dört gruba ayırıp histogram grafiği çizmek istese grubun genişliğini kaç olarak alır? Şimdi biz histogramımızın genişliğini direkt açıklık bölü grup sayısı olarak niteliyoruz. Yalnız burada bir nüans var.
E, nüansımız ne? Direkt ifadeleri böldükten sonra eğer ondalıklı bir sayı çıkıyorsa bir üst sayıya ifademizi ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz. Şimdi açıklığımız neydi? Açıklık en büyük veriden, sayı olarak en büyük veriden en küçük verinin çıkarılmasıydı. Hemen en büyüğü iki yüz ondur. En küçüğü de kaçtır? yüzdür. Bunu çıkarıyorum. iki yüz ondan neyi çıkarttım? yüzü çıkarttım. Bölü grup kaç gruba ayıracakmış? dört gruba. dört gruba ne yaptım? Böldüm. Burası yüz on bölü ne geldi? dört. yirmi beş, iki buçuk daha ne geldi? yirmi yedi buçuk olarak ifadeyi ne yaparsınız? Nitelersiniz. Ne dedik? Bir üst sayıya, bir üst tam sayı yuvarlanır dedim. yirmi yedi buçuğu yuvarlarsam bir üst sayımız ne olacak? yirmi sekiz olacak. Cevabımız nedir? Direkt D şıkkındadır sekizinci sorumuzda. Dokuzuncu sorumuza geldim. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış sayı dizisinin medyanı ile aritmetik ortalaması eşit olduğuna göre A kaçtır? Medyan neydi? Ortadaki terim. Aritmetik ortalama neydi? Tüm terimleri toplayıp veri sayısına bölmekte. Şimdi medyan bakıyorum, grupladım. üç üçte. Çünkü sıralanmış bu. Medyanım A. Şöyle medyanı yazalım A olarak. Aritmetik ortalama da bunların toplanıp veri sayısına bölünmesidir. iki artı üç artı dört artı A artı on artı on üç artı on altı bölü, bakıyorum yedi tane veri var. Değerimiz kime eşitmiş? Direkt medyana, yani A'ya. İç dış yaptım. Şunları topluyorum. dört, yedi, dokuz, on dokuz, otuz iki, on altı daha kırk sekiz. A artı kırk sekiz değer olarak yedi ile A'yı çarptım. yedi A. Alsa kırk sekiz kim eşit? altı A eşitse her tarafı kırk sekize altıya böldüm. A'mız ne geldi? sekiz. Zaten bize kim sorulmuş? A sorulmuş. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. Direkt dokuzuncu sorumuzda. Bir sonraki veri grafik test dördün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikte kalın.